Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir tarihten başlanarak sadece hafta içi olmak üzere çalışma günleri olmak üzere diyelim bir tarih serisi oluşturmayı göstermek istiyorum. Excel aslında çekildiğinde sizlere arkadaşlar bir opsiyon sunuyor, iş günleri, work days diye. Tamam, bir problem yok. E, bu şekilde yapabilirsiniz. Formülle yapmak isterseniz e, bu şekilde. Haftanın gününü biliyorsunuz, e, e, formülünü baz alarak haftanın günü varsayım olarak e, pazarı bir veriyor biliyorsunuz. E, o şekilde düşünürsek e, yedi, e, altı e, Cuma'ya gelecek. E, bakınız e, Cuma ise e, buna üç koy, artı üç e, dedikten sonra e, tekrar aynısını kopyalayabiliriz. E, Cumartesi yedi oluyor. yedi ise iki koy, yani iki ekle şeklinde. Diğer durumlarda da e, A bir artı bir, birer gün birer gün artır. Tamam, e, bu da formülle yapmamız. Diyeceksiniz ya ne işimiz var, niye bu kadar formülle uğraşıyoruz? Denebilirler ki salı günlerini de atlayarak, hani böyle takvimler oluşturuyoruz biliyorsunuz. Salı günleri de olmasın. Yani bu pazartesi, bu salı. E, bu arada bakalım hangi günlere denk geldiğini metne çevir. Ondan sonra e, arkadaşlar e, biliyorsunuz bu şekilde e, güne çeviriyoruz. Ha, diyebilirler ki ya e, salı günleri de atlasın formülümüz. Çok kolay. Şu aynısını seçip salı gününe uğruyor. Pazar birdi. E, salı da e, şey olarak ikiye denk gelecek. Bakın iki ise de bir atla diye buradan ekleyebilirsiniz arkadaşlar ve e, çekersiniz. Ondan sonra e, bir saniyenizi rica edeyim. E, haftanın günü e, iki ise de artı bir. E, şöyle bir sorun olmuş. Ondan sonra şurasını tam olarak şu virgülden sonra ekleyip ya da virgülünü koyup araya ekleyelim arkadaşlar. Ve e, salı pazar birdi, salı iki idi. Ondan sonra ekleyerek yapalım. Böylelikle bakın salıları